Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere bulunmuş olduğunuz ildeki nöbetçi eczane e, hangisi öğrenmek istiyorsanız bunu çok kolay bir şekilde öğrenebileceğinizi gösteren bir video yaptım arkadaşlar. Nöbetçi eczaneler eczaneler nokta gen nokta tr adresine giriş yapıyoruz. Burada örneğin Adana iline tıklayalım. Adana iline tıkladıktan sonra karşımıza hangi ilçeyi istiyorsanız eğer burada hepsi karşımıza çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi örnek vereyim, Kozan ilçesine, Pozantı ilçesine tıklıyorum arkadaşlar. Pozantı ilçesine tıkladıktan sonra karşımıza Pozantı nöbetçi eczaneler karşımıza çıkıyor arkadaşlar. on yedi Nisan çarşamba akşamından on sekiz Nisan perşembe sabahına kadar olan nöbetçi eczaneler şu anda karşımızda. Görmüş olduğumuz gibi eczanenin adı, adresi, telefon numarası hepsi e, burada çok rahat bir şekilde gözükmektedir. Sizler de e, nöbetçi eczane arama derdinden bu şekilde kurtulabilirsiniz. Başka bir gün, yani ertesi gününkine tıkladım. on sekiz Nisan'dan Perşembe akşamından on dokuz Nisan Cuma sabahına kadar olan nöbetçi eczaneler görmüş olduğunuz gibi adresiyle, telefon numarasıyla karşımıza çıkmaktadır. Sizler de bu tür e, bulunduğunuz ildeki eczaneleri bu şekilde çok rahat bir şekilde öğrenebilirsiniz. E, videomuz bu kadar da değerli arkadaşlar. Videomuzu da beğenmeyi, kanalımıza da abone olursanız çok mutlu oluruz. Abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah şifalar versin efendim.